Nasıl ana? Oldu mu böyle?
He, hiç olayım mı böyle Ali ya? Evde de iş mi olurmuş oğlum? Eski köye yeni adet getirirsen.
Ya ne yapalım ana, olacak işte. Bir süre böyle en azından.
Azıcık ara ver bari, o kadar yemek getirdim evden. Hadi biraz iki lokma yiyesin.
Tamam şu iş bitsin beraber yeriz.
Of of. Bakayım bakayım aklım almıyor. Sinem orada, sen burada. Hayır küssünüz desem küs değilsiniz. Barışıksınız desem o da değil. Nasıl oluyor şimdi bu böyle?
Ana senin aklın ermez, biz modern aileyiz.
Senin modernliğine de ha. Tövbe tövbe bak beni de küfrettirirsen.
Oy! Senin o kızına kurban.
Ay, koca zıpır seni bırak dedim. Hey! Mehmetcan nerede?
Film yarışmasına katılıyor seninki, film çekiyor.
Buradan hala film mi olur? Gelsin burada sizi çeksin.
Doğru değilsin. Bizim hayatımız film olmuş.
Of of. Bak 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 şuna bak hele.
Ana, bu hayvan oğlu hayvan ne filmi çeviriyor?
Hay Deyyus aleyhisselam. Bak hele dursa ayağı oynuyor şunu. Bak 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 hele bak bak. Ay yazık di.
Helal ya. Sen daha 2 gün takıl benimle, ben sana daha ne küfürler öğreteyim bak.
Ay. Başı oynuyor bunun bak bak bak.
Çiftliği hiç özlemedin mi kız? He?
Esma Hanım'la ağamı diyorsan özledim tabii.
Başka?
Ya başka kim var ki özleyecek?
Ne bileyim yani işte bizim Dilnoz var, Deli Huriye var. He?
Ya bu deli Huriye'nin nesini özleyeyim ben be? Tövbe estağfurullah.
Maho vardır, onu özlemedin mi? Ha?
Maho.
Ha.
Ha bildiğimiz Maho.
He, bildiğimiz Maho.
Tamam Maho'ya sor bakalım kendini böyle fasulyeden nimetten mi sayarmış? Ama dibimin dibinden ayrıldığı yok. Nesini özleyeceğim ben onun?
Belki de Maho seni özlemiştir. Ha?
Allah Allah, Maho ayısı.
He, <laughs> Ulan var ya. O Maho diyen dilini yerim. Ya senin var ya, amin. Allah'ım yarabbim.
Maho.
Ulan yettim hanımım.
Hadi kes çeneyi gidiyor.
Buyur.
Nasılsın Hamiyet? İyi misin? Memnun musun halinden?
Sağ olun Esma Hanım. Bugünümüze şükür ve Allah. Allah sizden razı olsun.
Cümlemizden yavrum. Bir şeye ihtiyacın neyin olursa ara mi?
Sağ olun Esma Hanım. Aa babamın da ellerinden öperim.
Olur yavrum. Hadi bakalım.
İyi, iyi günler.
Ana, hadi babama selam söyle.
Aleykümselam.
Sinem.
Efendim Ali. Ya yorgunum, yatacağım biraz ben.
Dur ne oldu ya? Bir şey mi oldu?
Ya sonra konuşalım tamam.
Nasıl sonra? Ne bu surat? Ne oldu? Hadi anlat.
Konuşuruz sonra ya. Vallahi iyi değilim yani.
İyi, hadi gel konuşalım. Gel. Gel. Hadi.
Merhaba, hoş geldiniz mahallemize. Siz aynı gün taşındınız değil mi?
Evet.
İyi, iyi. Hemen kaynaşmışsınız bak maşallah.
Aha. Tamam. İyi günler teyze.
İyi günler.
Gel.
Ali şirketi boşaltmış. Horofis mi ne yapacakmış, evden çalışacakmış.
İsabet etmiş. Koskoca bina bomboş. Fare düşse kafası yarılır.
Oğlanı bıraktı yalnız. İçin rahat değil mi? Ha? Bugün gördüm daha içim parçalandı. Didinip duruyor çocuk. Ne olur bir el atıverseydin, incilerin mi dökülürdü?
Evet, incilerim dökülürdü. Kayfeyi de şuraya ver de içeyim.
Ağam, avukat göndermiş, tapu işi tamamdır.
Ne sırıtıyorsun lan sen?
<laughs> Neyse ağam boş ver ya. Allah.
Söyle hadi söyle.
Ya ağam şimdi yani bu bizim oraya yarın öbür gün kısmeti çıksa evlense <laughs> Allah muhafaza adam da evin üstüne oturur. Çatır çatır yer evde gider yani.
Yer. O kadar meraklıysa seni baş göz edeyim deli Hürriye'yle.
Allah göstermesin ne diyorsun ağam ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Para Ali'nin hesabına yattı mı?
Yattı ağam hiç merak etme.
Kimse bilmiyor.
Kimse bilmiyor. Aynen senin istediği 2006 yani. <laughs> Allah için şu resme baksana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.